Merhaba, bugün sizlere çocuklarda en sık karşılaştığımız davranış problemlerinden biri olan öfke krizlerini aktaracağım. Çocuklarımız özellikle yaklaşık iki yaşına geldiklerinde artık farklı olumsuz duygusal tepkiler vermeye başlarlar. Ağlama ve öfke nöbetleri, inat etme, vurma, atma, ısırma, kırma gibi tutum ve davranışlarla karşılaşırız. Bu durumlardaki kriz yönetimimiz çocuğumuzun hem sağlıklı duygusal gelişimi açısından hem de bizim çocuğumuzla iletişimimizin sağlığı açısından oldukça önemlidir. Böyle durumlarda öncelikle zor da olsa sakinliğimizi korumak ve öfkeyle karşılık vermemek en doğru davranış şeklidir. Çünkü öfkeli yaklaşım ve ceza yöntemleri sorunu çözmeyeceği gibi çocuğun öfke dozunu daha da artırmasına sebep olmaktadır. Bazı anne babalar da çocukları öfkelendiği zaman istediğini yerine getirerek olumsuz durumu çözmeye çalışmaktadırlar. Ancak bunu gören çocuk isteklerini elde etmek için öfke ve ağlama gibi davranışları silah olarak kullanmayı öğrenir. Çocuklar kriz anlarında kendilerini anlayan ve sakin ebeveynlere ihtiyaç duyarlar. Bu nedenle anne babalar olarak belirlememiz gereken en önemli konu çocuğumuzun hangi durumlarda ve neden bu davranışları sergilediğidir. Bunu yapabilirsek bu durumlara karşı daha hazırlıklı olabileceğimizi söylemek isterim. Uzun vadede uygulamamız gerekenler ise çocuğumuza verdiğimiz ödül ve cezalarda tutarlı olmak, kendisiyle ilgili kararlarda ona da söz hakkı tanımak, kendisini ifade etmesine izin vermek, duygularının farkına varmayı sağlamak, gerektiğinde hayır diyerek sınırları öğretmek, kriz durumlarında alternatif sunup tercih etme becerisini geliştirmeye çalışmak ve ne olursa olsun sevgi, anlayış ve olgunlukla yaklaşarak güvende olduklarını onlara hissettirmek.